İstanbul önemli bir konferansa ev sahipliği yapmakta. Küresel Korsan ve Sahtecilikle Mücadele Konferansı açılış konuşmasını yapan şahıs şu anda yayın konuğumuz. Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Hayati Yazıcı efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum.
Önemli bir konferans. Bu konudaki, bu alanda etkinlik gösteren tüm uluslararası kuruluşlar en üst düzeyde temsil edilmekte. Sayın Başbakan'ın da bir konuşması olmuştu.
Evet.
Türkiye'nin kritik bir önemi var. Lokasyonu oldukça kritik. Ancak Türkiye sahtecilik konusunda da dünyada tırnak içinde söz sahibi bir ülke halinde. Açılan davalara bakınca ikinci sırada olduğu söylenmekte Türkiye'nin. Bu durumla neden başa çıkılamıyor? Sahtecilik konusunda bu sürecin önü neden alınamıyor efendim?
Ha ben müsaadeniz olursa bu konferansın önemi ve boyutuna bir değineyim. Sonra sorunuza geleyim. Bu çok önemli bir konferans. 7.si yapılıyor. Bundan önce 6.sı 2011 yılı Şubat ayında Paris'te yapılmıştı. 7. Konferans, korsan ve sahtecilikle mücadele. Dünya Gümrük Örgütü planlıyor. Ev sahipliğini Türkiye Gümrük ve Ticaret Bakanlığı yapıyor. Türkiye Odalar Borsalar Birliği katkı veriyor. Ve bu konferansa, yani bugüne kadarki hep süreci bu. Dünya Gümrük Örgütü, Interpol, Dünya Fikri Haklar Örgütü, efendim Markalar Birliği Dünya, Dünya Ticaret Örgütü katılıyor. Dünyada 193 ülke var. 100'ü aşkın ülke bu konferansta temsil ediliyor. Yani böylesine önemli bir konferans. Dediğiniz sorunuza, söylediğiniz soruya gelince, yani Türkiye yani ikinci sırada olduğu söylenemez ama çok iyi yerde olduğu da söylenemez. Yani Türkiye tabii bir transit ülke. Yani dünya ticaretine baktığımız zaman Türkiye aşağı yukarı dünya ticaretinin yapıldığı %48'inin gerçekleştirdiği bir havzada bulunan bir ülke. Dolayısıyla transit ülke olması dolayısıyla Türkiye'den Avrupa'ya veya diğer ülkelere sevkiyat yapılan ürünlerin de Türkiye'de çıkmış gibi işlem görmesi Türkiye aleyhinde oluyor. Ben konuşmamda buna vurgu yaptım. Bakın örnek verdim. 2012 yılında Türkiye gümrüklerinde 2 milyon 750 bin beyanname işlem görmüş. Veyahut da araç giriş çıkışı yapılmış. Ve bu 2 milyon 750 bin araç giriş çıkışının, yani eşya taşıyan araç anlamında ifade ediyorum, 1 milyon 100 bini tır karnesi kapsamında. Bunu ticaret erbabı iyi bilir. Ama 1 milyon 650 bin tanesi transit beyannamesi kapsamında. Yani Türkiye üzerinden mal sevkiyatı yapılmış, iş yapılmış.
Yani böylesine transit sirkülasyonun olduğu bir ülkeyle bağlantılı çıkan ürünlerin, Türkiye'den çıkan ürünlerin Türkiye'de üretilmiş gibi işleme tabi tutulması o verilerde Türkiye aleyhinde biraz daha kabarmasına yol açıyor.
Ama Türkiye'de üretilenler de var.
Hayır.
Bununla nasıl mücadele edilecek?
Üretilenler de var ama mücadelemizi tabii çok etkin bir hale getirdik. 2009 yılında Gümrük Kanunu'nda önemli değişiklik yaptık. Yani gümrüklerde işleme tabi tutulacak ürünlerin fikri mülkiyet haklarıyla bağlantılı iddialar öne sürülmesi halinde işlemlerin hemen durdurulduğu, orada fikri mülkiyet hakkının aranması konusunda ki yöntemlerin daha da basitleştirildiğine ilişkin uygulamalar getirdik. Çok yakın bir zamanda bu uygulamayı daha da kolaylaştıracak bir yönergeyi de yürürlüğe koyduk. Ve bu yönergenin yürürlüğe girmesiyle fikri mülkiyet haklarına ilişkin iddiaların tamamen elektronik ortamda bütün gümrük idarelerinde takibinin an be anlık yapılabileceği ve elbette ki uluslararası idari yardım anlaşması yaptığımız ülkelerle, yani gümrüklerle idari yardım anlaşması yaptığımız ülkelerle de bu veri <clears throat> paylaşımını gerçekleştireceğiz. Mücadeleyi çok daha etkin bir hale getireceğiz.
Sizden sonra podyuma Başbakan Recep Tayyip Erdoğan çıktı.
Evet.
Bugünün gündemiyle, yani bu konferansın gündemiyle Türkiye'nin son haftalardaki gündemi arasında özdeşlik kurdu. Terörle kaçakçılığın birbirini besleyen sorunlar olduğunu söyledi. Çözüm süreci adı verilen süreç, kaçakçılığın bundan sonraki seyrini nasıl etkileyecek? Gümrük Bakanı perspektifinden çözüm süreci nasıl gözükmekte?
Yani mutlaka yani çözüm süreci demeyelim de yani sahte ve korsan faaliyetlerinde en önemli taşıyıcı örgütlü çetelerdir ve terör örgütleridir. Yani bu ürünleri birileri üretir ama pazarlama yaparken terör örgütlerinden, çetesel yapılardan faydalanırlar. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye'nin de muzdarip olduğu terör örgütünün de bu alanlara ilişkin bir takım faaliyetler içerisinde olduğuna dair söylemler var. Belki bulgular da var. Biz yaptığımız tespitlerde buna ilişkin bulgular elde ettiğimizde bunu paylaştığımız kuruluşlar var. İşte MASAK var, MİT var, Emniyet var vesaire kurumlarla bu paylaşımı yapıyoruz. Yani Başbakanımızın orada altını çizdiği önemli noktalardan bir tanesi şu. Yani bu korsan ve kaçak veya sahtecilikle faaliyetleri sürdürenlerin sadece ekonomiye zarar vermeleriyle Fiilleri sona ermiyor. Aynı zamanda onların bu faaliyetlerinden terör ve terörist unsurlar da yararlanıyor. Yani bunun altını çizdi ve bu bağlamda da Türkiye'nin sınırlarının, özellikle Doğu Güneydoğu sınırlarımızın çok engebeli, koruma bakımından çok büyük müşkülat arz ettiğinin altını çizdi. Ama her şeye rağmen Başbakanımız şunu da ifade ettiler. Gümrük idarelerimiz, Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın sevkiyatı çerçevesinde teknolojik imkanları bütünüyle devreye sokmakta, beşeri kaynağımızı daha güçlü hale getirmekteyiz. Ve dolayısıyla bu alanlardaki fiillerin daha etkin, daha caydırıcı şekilde takibini sürdürüyoruz. Zaten bakın bu konferansın Türkiye'de yapılıyor olması, 7. konferansı. Bunu bize teklif ettiklerinde biz hiç tereddütsüz kabul ettik. Geçen yıl böyle bir öneri geldi. Hemen kabul ettik. Çünkü Türkiye bu konuya çok büyük önem veriyor. Ve bugüne kadar yapılan konferanslarda 6 tane yapılmış, hiçbirine başbakan düzeyinde katılamamış. Bunu biz bildiğimiz halde başbakanımızla oturduk, değerlendirdik. Yani başbakanımız da bunu önemsedi. Bak bugün geldi, Ankara'ya döndü, tekrar gelecek. Bu kadar yoğun bir gündem arasında Türkiye'nin korsan ve <clears throat> sahtecilikle mücadeleye verdiği önemin önemli bir göstergesidir Başbakanımızın buraya katılımı.
Terörle mücadelenin alt ayaklarından biri olarak da bu algılanıyor. İçeride gördüğümüz oydu.
Elbette, elbette. Yani çünkü terörist unsurlarda mutlaka hayatlarını sürdürmek için finansal kaynaklara ihtiyaç var. Yani bunu mutlaka uluslararası boyutu olan terörist unsurların başka kaynakları da var. Ama bu yolla, bu yöntemle de mutlaka finansal imkana eriştikleri de bir vaka.
Kabinenin önde gelen isimlerinden birisiniz. Hazır bu konuya girmişken biraz derinleştirelim. Çözüm süreci konusunda gittikçe gündem de ısınmakta. Dün resepsiyonda, 23 Nisan resepsiyonunda Sırrı Süreyya Önder'in bir açıklaması oldu. Biz şu yüzden önemsedik. İlk defa bir çekilme takviminden bahsetti. Eğer söylediği gibi süreç işlerse Kandil'de bir basın toplantısı yapılacak ve bir çekilme başlamasını öngörüyoruz. Burada da hep tartışılan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, askerin rolü ne olacak? Burada askere bir yazılı talimat verileceği ve askerin elinin amiyane tabirle kolaylaştırılacağı söyleniyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri tutumunu neye göre belirleyecek bu süreçte?
Bakın ben bir hukukçu kimliğimle ifade edeyim. Çözüm süreci dediğimiz. Esas bunun ana ismi Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'dir. Çözüm süreci onun bir alt başlığı veya somut uygulamasının ilk aşaması. Dolayısıyla bu süreç aslında işliyor. Bu sürecin planlandığı şekilde gerçekleştirilmesi noktasında hiçbir kamu kuruluşunun hareketini belirleme açısından bir mevzuat düzenlemesine böyle bir gereksinime ihtiyaç olmadığı kanısındayım. Yani bakın güvenlikle görevli, Birimlerimiz, yani kamu yönetim şeması içerisinde güvenliği sağlamakla görevli. Asker olsun, jandarma olsun, emniyet olsun, gümrük muhafaza ekipleri olsun, sağlamakla görevleri devam ediyor. Bu görevler kapsamında, güvenlik güçlerimizin görevleri kapsamında bir suç işleyeni yakalama görevleri vardır, bir de önleme görevleri vardır. Yani şimdi insanımızın hayat hakkını kurtarma hedefine yönelik bu süreçte yapılabilecek olan işlemler, iş ve işlemler bana göre önleme amacına dönük faaliyetlerdir. Dolayısıyla önleme amacına dönük faaliyetler esas büyük hedefe odaklandığımız bir yerde onlara ilişkin başka işlemler içerisinde olabileceği veyahut da bunların çıkışlarına göz müdahale etmemelerinin bir sorumluluk getireceği şeklindeki algı tamamen Türkiye'nin böyle büyük bir projeyi hedefe uğraştırma noktasında zafiyete düşmelerini bekleme anlamında başka bir şey değil. Dolayısıyla bu süreç devam edecek. Bunların elbette ki çıkışları işte böyle nizami şekilde rap rap işte omuzunda silah, belinde bilmem ne, ayağında make-up bilmem ne falan, bu tarzda değil. Bunlar çok doğal bir şekilde işte geldikleri bir yerlere oradan çıkar giderler. Belki de bunların bir kısmı, yani hiç aklarında adli takibat yapılmamış olanlar, şayet silahları varsa onlar silahları bir yerde bırakıp belki evlerine dönenler olabilir. Yani dolayısıyla esas olan Türkiye'nin bu kardeşlik hukukunu güçlendirmek, hiç kimse ölmesin, hiç kimse ağlamasın noktasında odaklanarak bir defa can ve mal güvenliğini sağlamak, öyle bir ortamı oluşturmak. Ana hedef bu.
Peki
Yani bunu sağladıktan sonra siz oturur her şeyi konuşursunuz. Her şeyi konuşur, her şeyi tartışırsınız.
bu süreçte işte pratik olarak siz gerçi cümlenin başında bu konuya giriş yaparken kimsenin özel yönergeler beklememesi lazım üzerine düşen görevi yaparken diye bir girizgahta bulundunuz.
Evet.
Bu yazılı talimat meselesi hangi aşamada? Çok tartışıldı.
Hayır, ben doğrusu yazılı talimat çıkartılacağı yolunda bir bilgim yok. Öyle bir şeye ihtiyaç olduğu da kanısında değilim.
Olduğunu da düşünmüyorsunuz.
Yani kime ne yazılı talimat verildi? Bak ben bir çerçeve koyuyorum.
Evet.
Bir önleyici görevi vardır, bir de yakalama görevi vardır. Yani buradaki yapılanlar önleyici, vatandaşımızın can güvenliğini koruma anlamında odaklandığımız bir hedefe doğru giderken bu süreçte olup bitenler önleyici kolluk hizmetleri anlamındadır. Dolayısıyla önleyici kolluk hizmetlerini sürdürürken tekrar bir çatışmaya yol açabilecek bir eylem biçimi, bir hareket biçimi beklentisi içerisinde olmak veya onu kaçınılmaz görmek aslında o hedefe varmayı engellemeye hizmet eden bir değerlendirmedir diye düşünüyorum. Bunun da çok doğru olmayacak kanısındayım. Hukuken de böyle bir zorunluluk yok. Önleyici görevleri kapsamında bu sürecin bu şekilde cereyan etmesini Hukuk kuralları içerisinde gerçekleşecek kanısındayım.
Sayın Bakan, geçtiğimiz aylarda sizi bir sınır kapısında görmüştük. Türkiye'nin kaynayan, olayların kaynadığı bir komşusu Suriye ile Cilvegözü sınır kapısında görmüştük. Oradaki bombalı saldırıdan sonra önlemlerin artırılacağı, yeni düzenlemelere gidileceği söylenmişti. Özellikle Suriye ile aramızdaki sınır kapılarındaki son durum nedir?
Bir konuyu buradan paylaşayım ben. Çok özel bir şey. Belki bugün misafirlerimizle paylaştık. Bakın bizim Karkamış sınır kapımız var Suriye ile. Karkamış Antep'te. Rolanti'de devam ediyor giriş çıkış. Orada yaşanan işte Özgür Suriye ordusuyla bir takım orada çeteler arasında bir çatışma dolayısıyla işlemler geçici olarak durdurulmuş. Geçenlerde Kızılay'ın genel kurulunda Karkamış kapısındaki hizmet ekrana getirildi. Orada tabii hudutta iki ulusun bayrağı oldu. Bir Türkiye bayrağı vardı, bir de Suriye bayrağı vardı. Ve o Suriye bayrağının yırtık olduğu ekrana geliyordu. Başbakanımız beni hemen orada uyardı. Ya bunu değiştirelim dedi imkan varsa. Ve ben de hay hay dedim. Çıkınca hemen bölge müdürüme talimat verdim. Bir Suriye bayrağı alındı. Oraya götürüldü, teslim edildi, takıldı ekran.
Şam yönetiminin bayrağından mı bahsediyoruz?
Yani tabii yani biz ulusların bayrağı, alameti farikalarına saygı gösteririz. Diğer işte ayrı. Cilve gözüne dönecek olursak, Cilve gözünde o yaşanan vahim olaydan sonra tabii bir daha o tür olayların yaşanmaması için daha güçlendirici önlemler aldık. Aslında o olaydan önce de almıştık. O belli bir noktada, hudut çizgi noktasında bir kontrol <clears throat> noktası oluşturmuştuk.
Evet.
Bunu daha da yoğunlaştırdık. Bir tane dedektör köpek oraya sevk ettik. Ve ayrıca görüntüleme yapan bir mobil aracımız vardı. Onu da oraya sevk ettik. Ve biz silahlı kuvvetlerle yaptığımız bir protokol var. Çünkü o alan askeri bölge. O alanın güvenliğini sağlamak için her iki taraftan da giriş çıkışı önleyici yapılaşmaların gerçekleşmesi gerekir. İşte gözetleyici kameraların yerleşmesi gerekir. Bunların da ihale süreci, yapım süreci başladı. Bir de alan içerisinde yeniden düzenleme yapıyoruz. Bunlar tabii Suriye'de yaşanan bu kaotik ortamın devamı süresiyle bağlantılı. Bu süreç sona erince o tür sorunlar artık ihtiyaç kalmayacak ama biz önlemlerimizi arttırmış durumdayız.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın defaatle dile getirdiği iddialar vardı. Geçenlerde Amerikan New York Times gazetesi de paralel bir iddiada bulundu. Dedi ki Türkiye'den Suriye'ye silah gidiyor. Hatta bunun adresini de tarif etti.
Esenboğa Havalimanı'na uçaklar geliyor, buradan kamyonlara yükleniyor ve Suriye'ye geçiriliyor dedi. Türkiye'den Suriye'ye silah nakliyatı, sevkiyatı bilgi dahilinde ya da bilinmez bir biçimde söz konusu olabilir mi? Bu konuda ek önlemleriniz var mı? Sınır kapılarına verilen talimatlar var mı?
Hayır, yani kesinlikle tabii öyle bir şey olması söz konusu değil, mümkün de değil. Yani biliyorsunuz uluslararası silah ticareti olur, silah satışı olur. Ama bunların nasıl sevk edileceği, hangi makam ve mercilerin bu sevkiyata izin vereceği bizim pozitif hukukumuzda yazılıdır. Yani bir yerden gerek transit olarak, gerekse Türkiye'de doğudan doğuya biz her çıkanı, gireni ararız.
Kontrol sağlanabiliyor mu sınırda bu açıdan?
Şüphelendiğimiz zaman ararız. Bazen beyana itibar ederiz. Yani siz kapılardan her giren çıkanı fiziki aramaya tabi tutarsanız yani kuyruk başlar, ha buradan başlar, daha Kapıkule'ye kadar kuyruk olur. Dolayısıyla şüphe varsa veyahut da risk değerlendirmesine dayalı bir takım veriler elde etmişseniz o risk algısı çerçevesinde fiziki aramaya tabi tutarsınız. Bunun ötesinde o nakliyeti yapacak, sevkiyatı yapacak kişinin beyanına itibar edersiniz. Ha itibar ettiğimiz o beyan kapsamında bir takım eşyalar arasında saklanarak, gizlenerek götürmüş olan varsa elbette ki o da gözümüzden kaçmış olabilir. Ama bizatihi bilinerek böyle bir sevkiyat olması söz konusu değil.
Son soru, artık sokaktaki adamı ilgilendiren bir konu. Beni de çok ilgilendiriyor. Cüzdanımızı yakan, elimizi yakan şu kredi kartları ve onlardaki aidatlar meselesi çok sayıda insanın merak ettiği bir konu. Efendim, açıklamalarınız vardı. Kredi kartlarını iki temel başlık altında ikiye ayırıyoruz demiştiniz. Bir puanlı ve taksitli kartlar, bir de düz kartlar. Onlardan herhangi bir aidat alınması söz konusu olmayabilir demiştiniz. Peki bunu somut olarak uygulamanın hayata geçtiğini ne zaman görebileceğiz? Adımlar atılıyor.
Bu onunla ilgili çalışmamız bitmek üzere. Aşağı yukarı 80-90 maddelik. Biz tüketicinin korunması kanununu yeni baştan yazdık. Yani mevcut kanun 35 maddelik. Yani buna bir yama yapalım, montaj yapalım dedik. Pek ele avuca sığmadı. Yeni baştan redakte ettik. 80-90 maddelik bir tasarıya dönüştü. Onunla ilgili çalışmalar Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda bir iki nokta üzerinde müzakere ediyoruz. O dediğiniz kredi kartlarına ilişkin hususu da benim bakan yardımcımın koordinesinde işte Hazine, Maliye ve Kalkınma Bakanlığı'ndaki arkadaşlar üzerinde çalışıyorlar. İnşallah bunu sonuçlandırır ve Mayıs ayında Bakanlar Kurulu'na getirip meclise taşımayı arzu ediyoruz. Ha, burada tabii önümüzde çıkan engellerden birisi kredi kartlarına ilişkin bankaların, Bankalar Birliği'nin tutumu. Ama orada da belli bir aşamaya gelmişiz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bütün bankaların Nitelikli, işte bonuslu vesaireli kredi kartları düzenleyebilirlerken aynı zamanda bu tür avantajlar içermeyen, işte sadece satın almayı taksitlendirme imkanı verebilen ama bankaların hiçbir ücret almadığı bir tür kartı da müşterinin, tüketicinin hizmetlerine sunma yükümlülüğü getiriyoruz. Faiz dışı <clears throat> delil kalemleri var. O alana ilişkinde henüz netleşmedi ama BDDK'nın bir inisiyatif almasıyla o alanda çözümleyebileceğimiz kanısındayım. Yani gündemimizin ilk sırasında şimdi tüketici korunması kanunu var.
Her şey yolunda giderse Mayıs-Haziran gibi.
Ondan sonra da perakende sektörünün düzenlenmesi, yani AVM'ler dediğimiz alana ilişkin var. İnşallah gündem müsait olur, meclisten geçirmeyi sağlarız.
Yani Haziran ayı itibariyle elimizde aidat ödemediğimiz bir kredi kartı tutma ihtimalimiz artıyor.
Yani ben şimdi çok bir tarih vermeyeyim ama ihtimal diyorsunuz. Yani inşallah bu sene içerisinde çıkartırız.
Sayın Yazıcı, çok teşekkür ederiz efendim. Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Hayati Yazıcı oldukça geniş kapsamdaki sorularımıza yanıt verdi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendisiyle sahtecilikten kredi kartı aidatlarına kadar birçok konuyu görüştük. Söz yeniden merkezde.